Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya'dayız. Yani çok mutluyum Almanya'ya geldiğim için. Burada bir sürü değişik şeyler var. Ama benim ilk gördüğüm şey buraların gürültü kirliliğinin olması ve her yerin çok temiz olması. Neyse, bugün işte Almanya pastanelerine gideceğiz, kırtasiyelerine gideceğiz, her şeyi yapacağız. Bu arada bugün Almanya'ya gelmedik, dün gelmiştik. Dün gerçekten çok yoruldum çünkü iki tane uçağa bindik. İkinci uçak Almanya uçağıydı. Almanya uçağında 3 saatlik yolculuktan gitmiştik. Öyle yani dün çekemedim. Bugün Allah'ın izniyle çekeceğim.
Soğuk mu?
Şato çok güzel. Aşırı güzel. Bu da
Wow. Kokla.
çok güzel kokuyor.
Hmm. Aa, evet çok güzel.
Arkadaşlar şu an ben şoke oldum çünkü bakın şimdi bu Türkiye'de bunu böyle açıp kapamazsın. Denemek yasak oluyor.
Ben şimdi yanındaki şeylere gidiyorum.
Ama Almanya'da şuna bakın.
Aynen.
Buradan nereye gidecek?
Çok güzel. Ama her şeyin kokusu var. Bakın mesela bu waffle kokusu köpüğünü.
Banyo köpüğü değil mi bunlar? Kurabiye kokuluymuş bunlar.
Anne bak sadece 95 centmiş.
Evet.
Bir tanesini alabilir miyiz?
Bak alabiliriz. Hangisini alalım?
Anne Türkiye'de hiç...
Bak bu çikolata kokuyormuş.
Bu ne? Dur, kedi ne kokuyor?
Yok bu şeymiş. Nar, badem sütü ve tarçın kokuluymuş bu.
Bu ne kokuyor?
Şöyle.
Yalnız ben bunları sen paketini asla kaybedemem.
<laughs> Bu kakao kokuyormuş ve karamel.
Aa, bunu alalım mı?
Olur hadi onu da alalım. Bu da banyo köpüğü. Kedili. Bu da aynen öyle.
Bunu da alalım mı?
Hmm.
Bak 95 centmiş.
Küçük araba aldık. <laughs>
Hello?
Evet.
Ekmekler çok güzel.
Evet, çekirdekli ekmekler bunlar.
Gözüme bak burada.
Evet.
Anne, şuraya baksana. Ne çeşmesi biliyor musun?
Ne çeşmesi?
Ne?
Ben bilmiyorum. Ama ben bu çeşmeyi biliyorum tabii ki ama ne çeşmesi olduğunu bilmiyorum.
Bu kız şurasında çiçek tutuyor.
Baksana güvercine.
Çok güzel bir yer. Anne aynalara bak. Çocuklar işte takladım. Anne bu ne?
<laughs> Bu burnundan bebeğin burnu dolu olunca onu oradan çekebiliyorsun.
Anne acıyor. Oh my gosh! Kağıt para yiyeceğim. Bakın bunları ben hep videolarda izliyordum Kore'de. Kore'de bunlardan var ama Türkiye'de yok. Almanya'da bulduğum ilk şeyi alıyorum yani. Kore'de olan her şey Almanya'da var. Bu yüzden her şeyi aldım yani. Denemek istiyorum. Şimdi zaten elimde yani. Bu ne be? Korkuyorum. Tadı nasıl? Çok güzel. Çok güzel. Çok şekerli bir tadı. Bir de böyle bir kolye aldım.
Evet.
Bu kolyeyi gerçek kolye sanmayın. Yiyebiliyorsunuz.
Tatlı mı?
Çok lezzetli tadı. Böyle bunun bilezik hali oluyor. Bileziğini takıp böyle yiyorsunuz. Bazen kolyenize böyle benim gibi takıyorsunuz. Tadı aşırı lezzetli. Tavsiye ediyorum. Almanya'ya geldiğinizde bunlardan almanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi gel bakayım. Bu benim kuzenim Süheyla. <laughs> Şimdi onigiri aldık, yiyeceğiz.
Biz Kaufland'a gittik ve bunu aldık.
Bunları aldık. Şimdi yiyeceğiz. Eve gideceğiz. Gidelim.
Biz şimdi onigiri açıyoruz.
Aç şöyle.
Wow.
Şimdi yiyeceğiz.
Şimdi akşam yemeği olarak Running Sushi'ye gideceğiz. Orası Avusturya'da bulunuyor. Zaten Avusturya 10 dakika bile değil. Hemen şu karşısına kadar kısa bir yer. Hadi gidelim. Evet, şimdi yemeğimizi bitirdik. Çok mutluyum. Şimdi yemeklerimizi bitirdik. Gerçekten bayağı doydum. Hadi gidelim.
Yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor.
Bye bye.